Ticaret serimizin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi won'la başladığımız serimiz çok güzel ilerliyor. Siz de bu videonun, bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şöyle bir tane eldiven buldum. Arkadaşımızla konuştum. Güzel bir pazarlıkta kırk ikiye kadar indirdik. on iki, on iki güç, sekiz metin, iki patron eksi, o önemli değil, sekiz zeka. Bir de üç E P absorbesi var. Hayırlı uğurlu olsun. elli beş won civarı bir deneriz. Minimum elli won'a satılacaktır. Biraz bekletecek ama ilk itemimiz hayırlı uğurlu olsun bu arada. Hadi bakalım videomuza devam edelim. Şuradan hemen bir lezzetli lokma vardı. Arkadaşla konuştum ben. otuz sekiz adet on won. Bunun tanesi otuz M arkadaşlar. Buradan şöyle bir bir buçuk won falan ekmek yeriz. bir won otuz M civarı. Güzel. Şöyle bir kontrol edeyim dedim pazarımı. Arkadaşlar doksan beş wonluk muazzam bir satışımız var. Şimdi ne gitmiş? Öncelikle en son aldığımız eldiven. Kaçtan almıştık? kırk üç, kırk ikiden almıştık sanırım. elli iki won'a satılmış. Tam on won kar etmişiz oradan. Tertemiz, Allah bereket versin. Bir tane cennet kolyemiz vardı. Aldığımız fiyattan yirmi yedi won'dan zar zor satıldı. Bir de kask vardı sanırım. O da yanlış hatırlamıyorsam ya on altı ya da on yedi won'dan satıldı arkadaşlar. Tam emin değilim. on yedi de olabilir. Lokmalarımız duruyor. Olsun. Şunu bir alalım üzerimize. Mis abi. yüz on won paramız var. Daha üzerine burada on on bir wonlukta satışımız var. Biz item bakmaya devam edelim. İlk aldığımız itemden çok güzel tertemiz on won karımızı cebimize koyduk. Hadi bakalım. Devam. Cam gezerken şöyle bir item buldum. on beş rüzgar, yirmi şeytan, otuz beş büyülü S T R. Ya bu muhtemelen onda büyüsü var. Bunu bekletmeden alalım arkadaşlar. Bu muhtemelen artı sekiz diye pazarda çok bekledi. Gayet güzel bir item ya. Bunu bekleriz. Çünkü arayan insanlar direkt artı dokuz olarak aradığı için alttan falan yansıtıp satarım ben bunu. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle aldığımız bileziği de ben bir on beş, on beş won'dan denemek istiyorum. on beşten bir deneyelim bakalım. Artı sekiz buna yansıtarak satmak daha kolay olur. onda büyüsü var yanında. Çok da güzel. Kuralım bakalım pazarı. Daha item bulabilirsem alırım kayda. Şöyle ar-, alttan arkadaş bir item yansıttı. on beş ateş, otuz S T R, iki bin E P, altı yedisi de ekli. Değişmelik altı yedisi. yirmi dokuz ona. Alalım. otuz beş won'dan satabiliriz bunu. Biraz bekletir ama satılır illaki. Güzel. Hatta pazarımıza da ekleyelim sizinle beraber. Şöyle. Oğlum yanlış yere açtık. Hemen pazarımıza ekleyelim. Şöyle otuz beş won'dan başlayalım. Hatta otuz altı won'dan bir başlayalım. Gitgide düşüyor. Şöyle arkadaş piyasa altı pazar kurdum dedi. Şunu alalım. Cennet kolyeyle alalım. beş yüz E P on kritik. Atarız bir won'a, belki gider. Bakıyorum şöyle daha elle tutulabilir bir item var mı? Yani bu sadece yirmi şeytan. Şu var. Neymiş? on şey. Ee, bu da alınmaz.
Bakıyorum şöyle güzel bir item var mı diye de. Aldıklarımız yeter herhalde ya. Tılsıma da bakalım. yirmi böcekli. Yok, tamamdır. Aldıklarımızı pazara koyalım, yeter bize. Bunu iki buçuk won'dan almıştık. Şöyle bir üç yirmi beşten deneyelim. Bunu havalı çelik yaya emdirmişler muhtemelen. Şunu da bir bir won'dan atalım. Bu muhtemelen satılır ya. Düşük level arkadaşlar kullanır bunu. Şöyle iki adet alabiliyorsak Mitsonix yedi won'dan yakalayalım. Bu simyalar anında satıldığı için güzel. İkisini de çektik. yedi, yedi otuzdan biz de atarız. altmış em karı var ikisinin, temiz. bir won'dan alev bulduk. Alabiliyor muyuz? Onu da aldık. Güzel. üç won'dan şöyle bir siyah çelik art dokuz. Esun'la da bakalım. on beş şimşek, on C P absorbe, üç E P absorbe. Güzel, alalım. beş won'dan deneriz. Şöyle güzel bir bilezik bulduk. kırk beş won'dan anlaştık arkadaşlar. Şöyle kırk beşimizi yazalım. Art dokuz, bir K P, yirmi şeytan, yirmi ork, on delici, elli S T R. Hayırlı uğurlu olsun. Yani en başta şöyle bir altmış altmış beş won civarı bir denerim. Ama muhtemelen elli beş won'dan rahat satılacaktık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şöyle bir won'dan bir tane daha alev buldum. Bunu da alalım. Bu fake arkadaşlar. Alınmıyor, bilginiz olsun. Şöyle bakalım. Aynen bir won on M civarından satarız biz. Bu arada arkadaşlar şöyle altmış beş won elli sekiz M'lik güzel bir satışımız olmuş. Ne sattık? iki adet elimizde Mitsonix vardı. Onlar gitti. yedi won yirmi beş M'den sattım tanesini. Bir tane cennet bilezik almıştık. Ee, elli S T R'li olan. Onu kırk dokuz won'a satabildim arkadaşlar. Sebebi de şu. Ben onun piyasasını daha yüksek biliyordum. Bayağı bir düşmüş. En azından dört won karına sattık. Başka bir şey satmış mıyız tam olarak hatırlamıyorum. Üzerimizde de altmış altı won altı yüz M'lik bir para oldu. Satılacak da bayağı bir itemimiz var hala. Güzel. İtem bakmaya devam edelim. Arkadaşlar alttan bir arkadaş yazdı. otuz altı won mitsi tertemiz. Şunu alalım. otuz altı won kırk won'dan atarız. Minimum dört won kar olur. otuz sekizden satalım, otuz yediden satalım. Para üzerimizde kalmasın. Evet, en son pazarımızı kurduğumuzdan itibaren bir bir buçuk gün kadar bir süre geçti. kırk bir won yüz yirmi sekiz M'lik bir satışımız olmuş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aldığımız siyah çelik vardı. üç won'a o gitmiş. üç won yetmiş beş M'e kurmuştum. Bir de şöyle bir şey oldu. Ee, sanırım ben atmalık yeşim almıştık ya otuz yedi won'a. Onu ben otuz yedi won elli M'den kurdum. Çünkü şunu bir parayı üzerimize alalım. Sizinle beraber bakayım. Bir iki gün Ninja'dan şeyini takip etmiştim. Piyasasını. Şöyle Mitsi yazarsak. Şu anda gördüğünüz gibi zaten otuz yedi won seksen M, otuz sekiz won. Yani elli M bir karımız oldu. Kısa bir süre içinde de satıldı zaten. Güzel. yetmiş bir won yedi yüz otuz dört M paramız var. Pazarımıza da satılacak. En az bir elli won'a yakın bir paramız var. Hadi bakalım. Hemen simyaya bakarken şöyle bir tane atmalık on dört won otuz M'e alalım. on dört seksene sallarız biz de. Şöyle bakmaya devam edeyim. Şöyle bir tane de parlak yeşim buldum. on üç won elli dokuz M. Bunu da alalım. on dört won yirmi M'e satarız biz de. Canlar çift tur meleğimi attım geldim, pazarımı kontrol ettim. altmış won yüz kırk dokuz M'lik bir satışımız olmuş. En son aldığımız iki simyayı Mitsi elması on dört elli beşten attım sanırım. Yeşimi de on dört yirmiden attım. İkisi de satılmış. Kuşağımız vardı. Sanırım on dokuz emiş kırk beş altmış dört S T R'li. iki yetmiş beşten de o satılmış.
Balina kemiği vardı. yirmi sekize mi yirmi dokuza mı ne almıştık tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Sanırım otuz won'dan satmışız onu da. İşin garibi lezzetli lokma almıştık o kadar. Onlar duruyor. Sebebi de şu. Müzayedeye hızlı indirme lezzetli lokma geldi. O yüzden fiyatları düşmüş. Şu da elimizde duruyor. Bunu da hala satamadık. Ama üzerimize de paramızı alalım. yüz on bir won kadar bir paramız var. Hatta yüz on iki won. Muazzam. Şöyle buldum. Neredeydi? Şuradaydı. yirmi beş won'a kırk S T R on yarı. Bunu alalım. otuz iki won'dan bir atalım pazara. otuz won'dan bir tane var. O satılırsa sonra bu satılır. Olmadı biz de otuz won'a kadar düşeriz. yirmi beş won değil mi? Art dokuz. on yarı kırk S T R. H P'si de var. Hop şöyle çektik. Hayırlı olsun. Atalım pazara biz de. otuz iki won'dan şöyle ekledim pazarıma. Lezzetli lokmaların da fiyatını düşüreceğim muhtemelen. Çünkü yirmi iki M'lere kadar düşmüş. Bayağı bir zararımız olabilir. Ama bekleriz. Kalsın pazarımızda. Çok da acelemiz yok. İhtiyacımız da yok zaten. Şöyle yüz elli adet mavi ejderha fasulyesi on üç won. Bunu alalım. Bunları ayırıp tekli, çoklu atarız pazara. Böyle bir iki üç won civarı bir kar ederiz buradan. Bunları da ayırıp pazara atayım ben. Bir item daha buldum şöyle. Güneş edit bilekliği. on yarı on beş büyü, on ateş, bir buçuk K P ve altı yedisi de ekli. altı yedisi değişmelik ama otuz on, yani bunu alalım. Yani minimum camın en düşüğünü atsak bile tek tamlık olduğunu biliyorum ama efsunu çok güzel. kırk bir won'dan atarız biz de. Camın en düşüğünü atsak bile muhtemelen satılacaktır çünkü efsunu çok güzel. Şöyle bir tane de artı sekiz titan kalkan değişmelik, altı yedisi de ekli sekiz won. Bunu da altı won'dan satarız. sekiz won diyorum pardon, beş won'dan aldık, altı won'dan satarız. Biraz daha bakındık, alacak item bulamadık. Şöyle onlusunu bir altmıştan, yirmilisini de üç won'dan attım fasulyelerin. Aldım titan kalkanı beş seksen dokuzdan, bilekliği de kırk bir won'dan koydum. otuz won'dan almıştık. Yani bu fiyata satılırsa on bir won kar var. Güzel. Pazarımıza böyle bırakalım. Muhtemelen bir iki gün daha bekleriz satış olması için. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle üç parça item buldum. Arkadaşla konuştuk. dokuz berserkerlik kask, on beş şimşek, yirmi şeytan, on sersemlik şahin kalkan, bir de sekiz metin on kritikli cennet kolye var. Buraya yirmi beş won dedik. Arkadaşımızla anlaştık. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim kendisine de buradan. Arkadaş burayı da üç won'a bırakıyor bize. Hemen koyalım şöyle üç won'umuzu. Kostüm bonus aktarımlarının zaten tanesi doksan M şu anda. Güzel. Hemen pazarımızı düzenleyelim. Şöyle yeni aldığımız itemleri de koyup pazarımızı sonlandıralım bugünlük. Kaplan plakayı otuz M. Bu süreli olduğu için altmış beş M attım. Muhtemelen unuturum bunu. on bir buçuk won'dan kask attım. Şöyle yirmi şeytanlı sersemlikli kalkanımızı on iki yetmiş dokuz. Cennet kolyeyi dokuz won. Başka ne almıştık? Kostüm bonus aktarım, aktarımlarını da doksan M'den attım. Hadi bakalım. Oyuna girdim. Bakalım satış olmuş pazarımızda. En son güzel bir pazar kurmuştuk. yetmiş beş won yedi yüz kırk iki M'lik muazzam bir satış olmuş. Ne satmışız? Hemen şöyle bir göz gezdireyim arkadaşlar. beş adet kostüm bonus aktarım vardı. O gitmiş. Titan kalkan almıştık. O gitmiş. Bu arada aldığımız gece cedidi bilekliği miydi? Sis miydi? Tam hatırlamıyorum ama otuz won'dan almıştık. kırk bir won'a satılmış. Muazzam. Şahin kalkan vardı. Sersem yirmi şeytan. Onu satmışız. sekiz metin cennet kolye vardı. Onu satmışız. sekiz yetmiş beşten gitmiş o. Kaplan plakasıydı. Ivırı zıvırı bir sürü itemimiz vardı. Titan kalkan vardı. Cennet bilezik. Şahin kalkan.
kırk bir won'a bilezik satmıştık. Bu para nereden geldi? Ha, lezzetli lokma. Bir de lezzetli lokma satılmış. Güzel. Bayağı güzel. Ne oldu şimdi? yetmiş sekiz won bir buçuk diye paramız oldu. Üzerimdekini de bir yangı won'a çevireyim. Ya da kalsın, bilmiyorum. Bir, bir ikiden bakmaya başlayalım bakalım. Şöyle bir tane eldiven buldum. dört patron saldırı altmış won'a, bu çok ucuz. Bunu alabiliyor muyuz? Bakalım. Güzel. Aldık bunu. dört patron saldırısı var. on iki tamlık on yer direnç. Üstü sanırım değişmelik. Bir bakalım. Biraz daha item bakayım. Üzerimizdeki parayı bitirelim de. Yeni aldığımız eldiveni de şöyle yetmiş dört won'dan ekleyelim. altmıştan almıştık. Minimum yetmiş won'a gidecektir. Yani minimum on won kar bırakacaktır bize. Bunun doğru olma ihtimali var mı? Ana. Arkadaşlar dokuz won'dan Mitsi Safir aldık. Tertemiz. Şu arkadaşın ismini yazayım, bir ulaşabilirsem geri iade edeyim. Ulaşamazsak atarız pazara. Canlar şöyle bir piyasa altı pazar buldum. Ya bunların hepsini alalım. altmış bir level Lycan zırhı. Lycan item almayı tövbeliyim ama yani çok ucuz baksanıza. on yaralı çelik pençe, iki zekası var. üç delici, iki güç, bir won. Bunu da alalım. Şöyle bir tane de yakut kolye var. Bunu da kontrol ettim. Yani artı sekiz. altı yedisi ekli bir yetmiş beş. Alalım. Yani bunlar rahatlıkla, yani rahat satılmaz ama kesin satılır yani. Bu neymiş? Buna bakmadım. Aslında bu ayakkabı da alınabilir. Yani altı yedisi ekli. Başlıkta ne var? Başlık önemli değil. Yeşil kurta bakalım. Çift yarı mı? Yani bu da yok. Bu çift yarı değilmiş. Fasulyeler ne kadar? sekizlisi bir won, üçlüsü bir won. Yakut ne kadarmış? on üç won. Yani bunu pahalıya kurmuş. Ama bu itemler yani altmış bir level zırh falan iki won'a kurmuş. Bayağı ucuz. İyi, hayırlı olsun. Bu arada Safir'i aldığımız arkadaşa da hani bayağıdır yazıyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim yani. Yok yani, ulaşamadım bir türlü. Alttan da bir iki yazdım ama yok yani, tertemiz Safir'i dokuz on aldık. Artı dört muhtemelen sökmüş bunu. Atıyorum pazara. Artık pazarda bir iki üç on üzerine kurarım. Eğer bana yazarsa aldığım fiyattan geri verebilirim. Yazmazsa da artık nasibimizde varmış diyelim. Şöyle sizinle birlikte şu aldıklarımızı da pazarımıza ekleyelim. Yani bunu otuz dört won'dan atalım. Atmalıklar otuz bir won civarı. Şöyle aldığımız Firlenium plakayı beş won'dan, hatta yok ne beş won'u, buna bakmıştım, üç won'dan pardon. Çelik pençeyi beş won'dan aynen. Şunu da iki buçuk won'dan, iki buçuk won az ya buna. üç buçuk won'dan atalım. Tamamdır. Hadi bakalım, umarım satış, güzel satışlar yapabiliriz. Canlar şöyle bir işten geldim. Meleğe girmeden ekranda küçük zaten fark etmişsinizdir. Pazarımda satış olduğunu bildirimi gördüm.
yüz on won kadar bir satışımız olmuş. Şöyle size ne satıldığını hemen söyleyeyim. Mitsi Safir vardı. dokuz won'dan aldığımız, sanırım yirmi dokuz won'dan satılmış. Bir kask vardı Berserkerli art dokuz, o satılmış. altmış won aldığımız eldiven yetmiş bir won'a satılmış. Güzel. Bayağı güzel. Üzerimize alalım. Şu anda yüz on beş won bir nokta dört T paramız var. Güzel. Satılacak da bir sürü itemimiz var şöyle. Fiyatları bir düzenleyeyim. Biraz düşüreyim. Alabilecek item bulursam da kayda alırım. En son pazarımızdaki bütün satışı üzerimize almıştık. Üzerinden bir iki gün daha geçti. Bir satış, satış yapacak item bulamamıştım diyecektim. Ne satmışız? Gümüş, pardon, Grena küpemiz vardı. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz won'dan satılmış. Cennet bilezik vardı. sekiz won aldığımız, sanırım dokuz won'dan da o gitmiş. Lycan zırhı vardı. O da gitmiş. Böyle şeyleri mavi ejderha fasulyelerini ayırıp koydum. Toplu şekilde alınmıyordu. Onlar da gitmiş. Bayağı da bir üzerimde var. otuz dokuz won yüz altmış M üzerimizde. Şu yangı ben hemen bir won'a çevirmek istiyorum. Üzerimize ne kadar var bir görelim. Şu anda yüz elli dört won bir nokta altı T paramız var. Yani on altı won da orada var desek. yüz yetmiş won bir paramız olmuş arkadaşlar. Çok güzel para. Hemen oğlum burada birileri şey yapmış. Şöyle döviz bürosu diyelim. Bir on won çevirelim. on won da böyle çevirelim. Çünkü pazara da yang olarak şey koyamıyorum. yüz altmış dört, beş won da böyle var. yüz altmış dokuz won bir paramız var şu anda. Satılacak da on won'a yakın bir on on iki won'a yakın bir mavi ejderha fasulyemiz var. Toplamda kaç olmuş yani? yüz seksen iki yüz seksen üç won kadar bir para olmuş üzerimize. Pazarımızdaki satılacak itemlerle beraber. Vallahi ne diyeyim, elimize kolumuza sağlık. Bayağı bir kar ettik. yirmi won'dan geldiğimiz noktalar gerçekten şaşırtıcı. Ben bile bu kadar beklemiyordum. Çok güzel oldu. Birkaç bir hedefim var. Buradaki pazar hesabındaki parayı şöyle iki yüz iki yüz elli won civarına yapıp savaşçıya Mitsi Yakut takmak istiyorum. Mükemmel. Ninja'dan da biraz yardım alıp. O yüzden biraz daha devam edebiliriz. Bakalım hayırlısı. Bu videoluk da buraya kadar olsun o zaman arkadaşlar. Serinin devamını etmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.